değerli mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Şubat darbesinin 28. yıl dönümünde darbe ve darbecilik zihniyetini bir kez daha kınamak ve kınamak için bir araya geldik. Burada şunun altını kalın çizgilerle bir kez daha çiziyoruz ki 28 Şubat başına ne sıfat getirilirse getirilsin amasız, fakatsız, düpedüz bir darbedir. Millet iradesine silah çekilmiştir. Seçilmiş hükümet süreç içerisinde silahların gölgesi altında görevinden el çektirilmiştir sözde irtica bahanesiyle bu ülkenin öz evlatlarına sırf dini inançlarından dolayı karalama, aşağılama, işten çıkarma, fişleme ve engelleme gibi birçok yöntemlerle top yakın bir karanlık kampanya başlatılmıştır. Milletimizin çok geniş kesimleri kas sayı adaletsizliği ve başörtüsü zulmü gibi hukuk dışı uygulamalarla kurumsal alandan adeta silinmeye çalışılmıştır. Gençlerin hayatları karartılmıştır. İnsanların gelecekleri ellerinden alınmıştır. Darbeci zihniyet bu ülkenin vatandaşlarına yönelik gözü dönmüş bir nefretle hem toplumu hem de siyaseti dizayn etmeye çalışmıştır. Ancak aziz milletimize bin yıl sürecek projeler dayatanlar en net cevabı yine milletin kendisinden sandıkta aldılar. 2002 yılında iktidara gelen AK Parti, AK Parti geç, geçen yıllar içerisinde sadece bu ülkede alt yapı yatırımı atılımı değil bununla kalmamış, medyadan bürokrasiye, sermayeden siyasete, darbe ve vesayet odaklarını teker teker bozguna uğratmıştır. Bunların artıklarıyla da her koşulda mücadeleye devam etmektedir. Bugün gurur başta ve savunma sanayimiz gibi alanlardaki başarılar vesayet odaklarının çökertilmesinden sonra elde edilmiştir. Bu büyük dönüşümün en büyük mimarı olan Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu millet hukuk ve sandık yoluyla İçerideki ve dışarıdaki tüm darbe yandaşı yorukların planlarını boşa çıkartmıştır. 15 Temmuz direnişi bunun en büyük nişanesidir. Yine son zamanlarda bazı çevrelerin vesayet günlerini çağrıştıran açıklamalarda bizlere 28 Şubat dönemine özlem duyanların olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır dünyaya gıpta getirecek bir demokratik seçim sonucu iş başına gelmiş, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Cumhurbaşkanımızın sandıkta bükemedikleri bileğini, demokrasi dışı, hukuk dışı yollarla bükme arayışında olanların tarihten ders alması gerekmektedir. Bu ülke için taş üstüne taş koymayı bırakın, bilakis milletin sırtını kazandıklarıyla millete istikamet çizmeye çalışanları da yine en iyi millet kendisi görüyor. Bizler AK Parti olarak Allah'ın izni, milletimizin desteği ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde bugüne kadar ülkemize hizmet etme aşkı ve darbecilerin karşısında dik durmaz azmiyle durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Milletimizin bir daha 28 Şubat gibi süreçleri tecrübe etmemesi için demokrasi bilincini ve millet iradesini, iradesi fikrini her zaman canlı tutacağız. Kamuoyuna saygıyla duyuruz. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler başkanım.